Müge Anlı'da araştırılan cinayette kan dolduran detaylar. ATV'de yayınlanan Müge Anlı ile Tatlı Sert programında Amasya'da öldürülen Muhammet Burhan cinayetinin failleri araştırılıyor. Burhan'ın ölümünün arkasında eşi ve eşinin sevgilisi olduğu düşünülüyor. İşte detaylar. Müge Anlı'da günlerdir Amasya'da öldürülen iki çocuk babası 27 yaşındaki Muhammet Burhan cinayeti konuşuluyor. Kayıpları bulan esrarengiz cinayetleri çözen Müge Anlı yeni bir cinayet davasına bakıyor. Muhammet Burhan'ın ölümü ile ilgili Müge Anlı'ya göre şüphelilerin başında iki isim geliyor. Bu isimler Muhammed'in eşi Fatma ve sevgilisi Selami olduğu düşünülüyor. İşte Muhammet Burhan cinayetinde merak edilen detaylar. Amasyalı çiftçi Muhammet Burhan'ı kim öldürdü? Amasya'nın Alasur köyünün sakinleri Yeşilırmak kıyısından gelen silah sesini duyunca durumu jandarmaya bildirdi. Merkeze bağlı Aksalur köyünde gece geç saatlerde meydana gelen olayda köye yaklaşık 500 metre uzaklıkta Yeşilırmak'ın kıyısında silah sesi duyan köylüler durumu jandarmaya haber verdi. Sesin geldiği alanda yapılan aramada yerde bir şahsın hareketsiz halde yattığı görüldü. Cenaze yapılan incelemenin ardından hastane morguna götürüldü. Burhan'ın ölümüyle ilgili soruşturma başlatıldı. Deniz Bey yapılan test sonrası üzerinde barut izlerine rastlandığı için tutuklandı. Cinayet günü için verdiği ifadesinde Aysel Hanım'a salça götürdüğünü söylemiş, ancak Aysel Hanım salça getirmediğini söylemiş. Bu nedenle Deniz Bey şüpheli olarak tutuklanmış. Ancak sonrasında Aysel Hanım'ın ifade değişikliği yapması ile Deniz Bey serbest bırakılmış. Esra Hanım ve eşi Deniz Bey de cinayetin şüphelilerinin Muhammed'in eşi Fatma ve sevgilisi Selami olabileceğini belirtiyor. Müge Anlı ile Türkiye gündemine oturan Muhammet Burhan cinayetinde sıcak gelişme. Türkiye, Amasya'da öldürülen iki çocuk babası Muhammet Burhan'ı konuşuyor. Muhammet Burhan'ın akrabaları ve arkadaşları bu cinayetin çözülebilmesi için günlerdir Müge Anlı ile Tatlı Sert programına konuk oluyor. Cinayeti ele alan Müge Anlı, öldürülen Muhammet Burhan'ın eşiyle itiraf konuşması yaptı. Muhammet Burhan kıskançlık cinayetine mi kurban gitti? Selami'nin sorgulanmasını istiyorum. Ben kendisine sordum. Eğer gerçekten bu cinayeti sen yaptıysan ben bulurum, buldururum dedim. Bunun sonu hiç iyi olmaz. Ben seninle konuştuysam yalnızlığa düştüğüm için konuştum dedi.
Kimse eşime bunu yapamaz dedim. Ben yapmadım dedi. Ben dün yine kendisine sordum. Yine ben yapmadım dedi. Ben Selami'nin sorgulanmasını istiyorum. Yaptıysa polis sorgulasın. Selami'ye sorduğumda ben yapmadım dedi. Senin hakkında çok iddialar var. Fatma bebek doğduktan sonra Selami ile görüşmeyi kesmiş. Bu sebeple Selami'nin eşini öldürmüş olabileceğini düşündüğünü belirterek şunları anlattı. Eşimle ölmeden 2 gün önce balığa gittiler. Eşim öldükten sonra ben otelde Selami'ye sordum. Senin hakkında çok iddialar var. Herkes seni o köprünün üstünde gördüğünü söylüyor. Beni 2 çocuğumla rencide ediyorsun dedim. Ben de istiyorum Müge abla, Selami de sorgulansın. Kayınpederim bana tacizde bulundu. Peki jandarmaya neden Selami'nin adını vermedi? Bu soru üzerine Fatma şu yanıtı verdi. Onun sebebi kayınpederim. Kayınpederim bana tacizde bulunduğu için, beni tehdit ettiği için vermedim. Kayınpederim sürekli beni arıyor, bana gelmek istiyordu. Ses kaydında da var. Jandarmada kayınpederim ses kayıtlarını incelenmesin diye beni tehdit etti. İsim verdirmedi. Ben Ömer Başçavuş'a sonra Selami ile konuşmuşluğum var. Kayınpederim kayıtların incelenmesini istemiyor, taciz ettiği ortaya çıkar diye dedim. Ben jandarmada Selami ile ilgili hiçbir şey söylemedim. Ama artık söylüyorum. Selami de polis tarafından sorgulansın. Eşimin katili ortaya çıksın. O günü jandarmaya söyleyemedim. 2 gün önce olta atmışlardı. Eşim oltalara bakmaya gittiğinde cinayet işlenmiş olabilir. Selami ile ayrılmıştık. O yüzden öldürmüş olabileceğinden kuşkulanıyorum. Selami ise şunları söyledi. Benim cinayetle ilgim yok. Burada yeterince rezil olduk. Ben sevdim mi sevdim. Ama benim cinayetle alakam yok. Olayla ilgili araştırmalar hala devam ediyor. Muhammed Burhan olayında ağır iddialar ortaya atıldı. Müge Anlı sessizliğini bozdu, sen kızını koruyacaktın dedi. Hala daha Müge Anlı ile Tatlı Sert programında Muhammed Burhan cinayeti araştırılıyor. Müge Anlı 27 yaşında iki çocuk babası Muhammed Burhan'ın kimin niye öldürdüğünü bulmaya çalışıyor. Merakla takip edilen olayda yeni gelişmeler yaşanıyor. Muhammed Burhan'ın eşi Fatma Burhan, kayınpederi Sami Burhan hakkında çarpıcı ifadeler ortaya attı. Fatma Burhan, kayınpederinin kendisini taciz ettiğini, bu olayı ailesine söylediğinde de kimsenin ona inanmadığını iddia etti. İşte tekrar ayrıntılar.
Fatma Burhan iddialarına yenisini ekliyor. 16 Ağustos 2021 tarihinde öldürülen Muhammet Burhan olayında yeni gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Cinayete kurban giden Muhammet Burhan'ın olayı çözüme kavuşturulmaya çalışılırken Fatma Burhan kayınpederi hakkında herkesi şaşırtan tekrar iddialarda bulunmaya çalışıyor. Fatma Burhan'ın kayınpederi Sami Burhan'ın kendisine taciz ettiğini bu olayı anlattığında annesi dahil kimsenin ona inanmadığını söyledi. Müge Anlı'ya bugün Fatma Burhan'ın anne ve babası da canlı yayına katıldı. Müge Anlı, Fatma Burhan'ın annesine kızının bu taciz olayını kendisine anlattığında ona inanıp inanmadığını sordu. Annesi, Allah biliyor ya, hem inanıyorum hem inanmıyorum biçiminde konuşma yaptı. Babası da benim bu olaydan derhal haberim oluyor dedi. Müge Anlı, Fatma Burhan'a yaşanan bütün bu olaylar üzerine niye daha fazla o evde kaldığını sorduğunda da Burhan, ben olayını iç yüzünü çıkartmak için o evde kaldım dedi. Sonra Fatma Burhan, ancak benim söylediklerime kimse inanmadı diye de sözlerine ekledi. Müge Anlı ortaya atılan bu iddia için Fatma Burhan'ın babasına dönüp eğer böyle bir şart varsa sen kızını koruyacaktın biçiminde konuştu. Fatma Burhan'ın kimsenin kendisine inanmadığını söylediğinde de Müge Anlı bunu da oturup sen bir düşün istersen şeklinde yanıt verdi. Olayla ilgili hala net bir sonuca varılamadı.